Arkadaşlar, bunlar da bir zamanların 50 bin lirası. 50 bin lira. 50 bin. Şöyle arkasına bakalım. Ellerimi iyi yıkayacağım arkadaşlar. Paralar dünyanın en kirli, en pis maddesidir. 1999 tarihli bu. Arkasında Atatürk. Arkasında Atatürk'ün şeyi var, resmi var. Portresi var. Bu da 2000. Bu 1999, bu 2000 arkadaşlar. Eski 50 bin liralar. <clears throat> Hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.